Prostat problemleri yaşlandıkça artar mı? Prostat problemleri yaşlandıkça artar. Özellikle e, iyi huylu prostat büyümesi ve prostat kanseri kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş yaş üzeri, yani yaş arttıkça bu problem artmaktadır. Fakat biz prostat problemlerini üç grup altında toplamaktayız. Prostatitler, iyi huylu prostat büyümesi ve prostat kanseri. Prostatitler her yaşta gözükebilmektedir. Geçmişe nazaran bundan on yıl, yirmi yıl, otuz yıl öncesiyle mukayese edildiği zaman şu an bizim özellikle kronik prostatit dediğimiz bir hastalık grubu var ki bir nevi prostat romatizması olarak da adlandırabileceğimiz prostat iç basıncının artışına sebep olarak sürekli yanma, sürekli idrara çıkma, sürekli ağrı, sızı, makat ve bel bölgesine vuran ağrıyla karakterize bir hastalık grubumuz var ki çoğu zaman hastaları eve bağımlı, hatta bazen klozete bağımlı duruma getiriyor bu hastalık. Bu hastalık grubu her yaşta gözükebilmekte ama dediğimiz gibi iyi huylu prostat büyümesi ve prostat kanseri ileri yaş hastalığıdır temelde. Bunda en sık görülme yaşları da altmış yaş üzeridir, elli beş altmış yaş üzeridir. Fakat yine geçmiş yıllarla mukayese ettiğimiz zaman iyi huylu prostat büyümesi problemlerinin sanki biraz yaş ortalamasının biraz aşağı doğru olduğunu görmekteyiz. Çünkü birçok hastamız artık eskiden daha nadir görebilmekle birlikte kırk beş elli yaş grubu aralığına düşmüş durumda.